Evet sevgili seyirciler.
Evet İzzet Bey, bugün zorlu bir mücadele. Geçen maç, son maçta iyi bir performans vardı ama kaybettiniz. Ama bu maç için iyi sinyal, sinyaller aldı sizin için. Rakip Horoz United olacak. Görüşlerinizi alırız maç için.
Ee, söylediğin gibi baştan e, takım iyi aslında. İyi motive oluyor her şeyden rağmen. Ama bugün e, farklı bir oyun yapısıyla mücadele edeceğiz. Hedefimiz galibiyet her şeyden önce. Galip gelmek istiyoruz. Nedense şanssızlığımızı artık kırmak istiyoruz bir noktada. Artık e, bugün arkadaşlardan güzel bir galibiyetle tu- turnuvaya iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Bunu da başarabilecek güçte herkes. Bunun kanısında. O yüzden güzel centilmence bir maç olsun. Hak edenin kazanacağı bol gollü bir maç bizi beklesin inşallah.
Teşekkür ederiz, başarılar.
Ben teşekkür ederim.
Evet Mehmet, zorlu bir mücadele. Son maçta kazanmıştınız. Güzel bir mücadele vardı.
Evet.
Bugün de rakip Yeniköy Spor. Onlar da bir çıkış arıyorlar. Efatur'u zorladılar geçen hafta. Görüşlerinizi alırız maç için.
Ee, geçen hafta güzel maç çıkardığımızı düşünüyorum. Ee, hak ettiğimiz bir galibiyetti. Ee, inşallah bu hafta da sahadan üç puanla ayrılmak istiyoruz. Ee, rakibin şu anki puan durumundaki yeri e, bizim için bir e, gösterge değil.
Tabii.
Ee, sonlardaki takımlar her zaman üstteki takımlarla e, daha konsantre maçlar yaparlar.
Evet.
Ee, inşallah fair play çerçevesi içerisinde maç olur. Ee, maçtan sonra görüşürüz. Hak eden kazansın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, başarılar.
Sağ ol.